Ermenistan askerleri 44 günde püskürtüldü, Karabağ yeniden Türk toprağı oldu. Karabağ Zaferi'nin ikinci yılında şehitler Konya'da anıldı. Azerbaycanlı Öğrenciler Birliği tarafından organize edilen yürüyüş Kılıç Aslan Meydanı'ndan Konya Şehitliği'ne kadar sürdü.
27 Eylül 2020 sabahında Ermenistan ordusunun sivil yerleşim yerlerini bombalamasıyla birlikte Azerbaycan Karabağ kurtarma operasyonuna başlattı. Ermenistan'ın 3 yıl gibi uzun bir süreçte işgal ettiği topraklar şanlı Azerbaycan ordusunun cesaret ve kahramanlıklarıyla 44 gün içerisinde geri alındı. Allah vatanımız, milletimiz ve devletimiz için canlarını feda eden tüm şehitlerimize rahmet eylesin.
Yaklaşık 3000 şehit veren Azerbaycan ordusu zaman zaman Ermeni tacizlerine müdahale ediyor. Ne pahasına olursa olsun Türk toprakları sahipsiz bırakılmayacak, Türkiye her zaman kardeşlerinin yanında olacak.
Bağrında yaptığınız toprak gurbet değil vatandır. Bugün burada vatan toprağında şehitlerin bağrında yattığı topraklardayız. Yine vatan saydığımız, vatan bildiğimiz coğrafyalarımızda 30 yıldan beri esaret altında yaşayan Karabağ'ın esaretinden kurtuluşunun yıl dönümünü kutluyoruz. İki devlet tek millet anlayışıyla Karabağ zaferini biz burada aynı sizler gibi, Azerbaycanlı kardeşlerimiz gibi aynı ruh ve heyecanla, sevinçle karşıladık. İnşallah bundan sonra Türk milletine Cenab-ı Allah bir daha esaret yüzü göstermez.
Şehitler için okunan Hatmi Şeriflerin duası da Konya Şehitliği'nde yapıldı.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yani mukaddes kitabında şöyle buyurmaktadır. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Onlar diridirler, sadece siz bilmiyorsunuz.